Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sandık Kokusu videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sandık Kokusu başladığı günden beri bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler de Sandık Kokusu'nu başladığı günden beri takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Sandık Kokusu'nda en çok sevilen karakterlerden birisi ise Atilla karakteriydi. Tabii ki de gidişiyle birlikte Atilla karakterini seven Sandık Kokusu izleyicileri Atilla karakteri ne zaman dönecek sorularını sormaya başlamıştı. Ama gelen duyumlar yönünde arkadaşlar Atilla defteri Sandık Kokusu'nda tamamen kapanmış gibi gözüküyor. Önümüzdeki bölümlerde maalesef ki arkadaşlar Atilla karakterine birkaç yere teklif gönderilmiş ama kendisi reddetmiş. Gelen duyumlar bu yönde. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de Atilla karakteri dönse miydi yoksa Bora'yla Karsu mu olsun istersiniz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.